Yettiler canım artık ya. Bugün telefonum susmuyor ya. Yeter ya. Bir bırakın da işime gücüme bakayım. El işimi öreyim ya. Ne güzel örgü örüyorum ben sizin gibi. Boş insan mıyım ya? Telefonumu susturmuyorlar, telefonumu. Ay bugün de hava ne güzel. Hem esiyor hem güneş var. Anlamadım gitti bu havayı da. Anam tam da böyle var ya grip havası, öksürük havası. Hem bana hem bana bir sürü çirkin çirkin yorum yazıyor. Ben de iki ayaklı onun bunun altına yatan köpek. Cesaretin varsa gel dedim. Gel yüzleşelim dedim. Oğlunu arattırıyor bana, oğlunu. Neymiş? Kendisi gelemiyormuş. İstanbul dışındaymış. Ee, oğlun nasıl o zaman buralarda? Cesaretin yok değil mi? Hey gidi hey. Gelsin gelsin. Senin oğlun da gelsin. Gelsin. Gelsin oğlun da gelsin. Sizden korkan sizin gibi olsun. Terbiyesiz kadın. Çoluğun çocuğun var madem. Ha? Utanmıyor musun benim kanalıma öyle yorumlar yazmaya? Edepsiz seni. Edepsiz seni. Oğlunu gönderiyormuş. Göndersin. Attım oğluna telefondan konumu. Gelsin. Gelsin de kafasını gözünü yarayım onu. Terbiyesiz. Bir bırakmıyorlar ki ya beni. Beni, beni bir, bir huzurlu bırakmıyorlar beni. Bir huzurlu bırakmıyorlar ki işime gücüme bakayım. Rahat rahat yemek tariflerimi vereyim. Videolarımı çekeyim. Sevdiklerimle sohbet edeyim. Yok anam. Bunlara bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ne rahatlık batıyor, ne huzursuzluk batıyor bunlara. Rahatlık mı batıyor, huzursuzluk mu batıyor? Neymiş? Bana demez mi ya? Evet ben filan kişinin iki ayaklı köpeğiyim. Var mı bir diyeceğim demez mi? İyi tamam. Filancının iki ayaklı köpeğiysen git orada köpekliğini yap. Niye benim kanalıma geliyorsun? He? Gece seni kocan yataktan mı attı da yataktan atıldığında benim kanalıma sabaha karşı gelip yazıyorsun? Mikrop seni, seni mikrop seni. Seni mikrop seni. Anam ne güzel oluyor vallahi. Şöyle. Oh, ben örgülerimle beraberim ya. Beni bir rahat bırak. Örgülerimi öreyim ben. Hasta çocuğumla var benim. Hasta çocuğum var. Onunla ilgileniyorum. Anne iyi ki çocuğum bugün evdeyken. Vallahi gelmiyor. Yoksa var ya çocuğun başını belaya sokardı. Anam ben gerçi çocuğumun başını belaya sokar mıyım? Onun var ya çocuğunu parçalarım ben. Gelsin çocuğu. Önce bir güzellikle konuşacağım. Baktım ki güzellikten anlamıyor. Anne dur hele dur dur. Ana niye düşünmedim ben? Dur hele dur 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 sen dur. Güzellikten anlamadım. Aha onun var ya böyle popişine popişine bunu vurmazsa. Anam kauçuk sertti.
Önce güzel konuşacağım. Önce tatlı dille konuşacağım. Baktım tatlı dilden anlamıyor, kafasını gözünü yaracağım. Çocuğun günahı yok çünkü çocuğu niye döveyim? Ama ben her ihtimale karşı aha onu burada saklayayım. Baktım çocuğu da anası gibi saygısız, anası gibi ne konuştuğunu bilmiyor. İşte o zaman gerekeni yaparım. Dur şimdi, onun ben bir anasının gerçek yüzünü bir ortaya çıkartayım. Anam sinirden ne yapacağımı da şaşırdı. Kafamı da karıştırdılar. Ey Allah'ım yarabbim. Aha böyle. Kafamı da karıştırdılar. Çocuğunu yolluyormuş bana. Çocuğunu değil sülaleni yolla. Periştahın gelse ne olacak? Sizden mi korkuyorum ben? Ha? Çocuğun değil sülalen gelsin sülalen. Oh. Yok ya yok vallahi billahi var ya insana var ya huzur vermiyorlar ya. İnsana harbiden huzur vermiyorlar. Yok bunlar var ya huzursuzlukla beslenen insanlar. Bunlar var ya kötülükle beslenen insanlar. Bunlar var ya bunlar bunlar. Bunlar huzursuzlukla beslenirler. Heh. Bir gelsin bakalım çocuğu. Bir gelsin. Gelsin bakalım ne diyecek. Anasının o pis yorumunu göstereyim ona da. Ondan sonra bakayım ne diyecek. Tabii anası ama başka hesaplarla girerse tabii o zaman diyecek. Ama e, başka hesapla girse bile ispatı var anası. Ne diyor? Ben diyor böyle yazdım. Heh. Onu dedi mi bilmiyor. Benim ettiğim hakareti söylemiş. Sen yazarken Bulgar köpeği demek ne demek ya? Sen ya istediğim taraf olurum ya. Türk olurum, Bulgar olurum, Doğulu olurum, Iraklı olurum, İranlı olurum, Suriyeli olurum. Yani sen ırkçılık ayrımı yapıyorsun ya. Hepimiz insan evladıyız ya. Hepimiz insan evladıyız. Amerikalı olurum, Almanyalı olurum, Fransalı olurum, İsviçreli olurum, Hollandalı olurum. Sana ne, nereli olursam olurum. Allah Allah. Sen hangi hakla, hangi sıfatla Bulgar köpeği diyorsun? Terbiyesiz, edepsiz seni. Nankör seni, nankör, nankör. Nankör, insan ayrımı yapan, ırkçılık ayrımı yapan nankör. Hepimiz insan evladıyız ya. Terbiyesiz. <coughs> Anam. Benim telefonumu susturmuyorlar ya. <clears throat> Artık dedim gel. Gel oğlumu yollayacağım. Kendisi gelemez. Gelemez kendisi. Kendisinin gelmeye yüzü yok çünkü. Kendisinin gelmeye yüzü yok. Yüzü olsa kendisi gelir. Heh. <coughs> <coughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne ya? Öf. Neyse gelecek oğlu. Gelmek üzeredir. Daha ölmeyeceğim. Aa, bu tığı onun poposuna poposuna batırırım. Aa, bu tığı var ya bu tığı. Aa, bu tığı. Yeter ya. Aha geldi. Geldi. Yine geldi. Kim o?
Aç aç.
Açtım. Sen kimsin?
Ben iki ayaklı köpeğin oğluyum.
Ha, gel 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 konuşalım çocuğum seninle gel. Anan seni iyi doldurmuş. Gel hele gel gel. Otur şuraya çocuğum sen gel. Gel otur otur. Hoş geldin. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Buraya mı oturayım?
Yok gel tepeme otur. Oraya oturacaksın tabii. Nereye oturacaksın? Hoş geldin.
Oturdum, söyle. Hoş buldum.
Senin anan derdi ne la? He? Sizin ananız size terbiye öğretmiyor mu ki geliyor da böyle yazıyor. Sen de iki ayaklı köpeğin anasıyım diyorsun. Anan köpek demeye utanmıyor mu? Ben derim. Ben söylerim. Çünkü neden söylerim? Senin anan bana Bulgar köpeği dediği için söylerim. Sen ha, anamı hakaret ettiğin kadının annesiyim desene, iki ayaklı köpeğin annesiyim diyor. Bak sen de kabul ediyorsun ananın köpek olduğunu. Köpek olmasa benim kanalıma Bulgar köpeği yazmaz. Ha niye sustun, cevap ver bakayım. Ha sen ne zannettin beni? Bak çocuğum.
Misafirim ben, böyle davranma bana, ben misafirim.
Ha ha ne oldu? Az önce çemkiriyordu. Haklıyım çünkü değil mi? Ne oldu? Tığı mı batıracağım? Bu telefonumu da ver. Telefonumu mu alacağım? Hayır.
Misafirim ben ya.
Ha.
Allah, iki ayaklı köpek falan ayak.
Bak.
Tamam da misafirim ben.
Ha tamam. Neyse bırak, örgümü sökeceksin. Torunuma kazak örüyorum. Bırak.
Yemedik örgünü be.
Ha tamam be. Neyse. Bir, bir kere büyüklerin karşısında öyle yayılarak oturulmaz.
Ben böyleyim, ben böyle gördüm, böyle oturacağım.
Ha, işte böyle görmüşsün doğru.
Bana ne? Allah Allah.
Doğru böyle görmüşsün doğru. Ailenden böyle görmüşsün. Anandan babandan böyle görmüşsün doğru. Bak çocuğum.
Ha, bakayım, ha söyle.
Ha sen iyi benim yüzüme bak, benim yüzüme.
Ha bakayım, bakayım, ha söyle.
Tabii ananın söylediği laftan dolayı yüzüme bakmaya yüzünüz yok değil mi?
Hı hı. Hı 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 hı.
Yüzünüz yok. Hı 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 deme, tokadı yersin ha.
Aynen aynen.
Bak benden küçüksün, çocuğum yaşındasın. Tokadı yersin.
Getir onu da getir, onu da getir. Sen tek yetmezsin bana.
Ha, yok ben öyle senin anan gibi çoluğumu çocuğumu çıkarmam.
Getir getir onları da getir.
Evelallah ben tek başıma yeterim hepiniz.
Getir getir onları da getir.
Hadi hadi konuşma, kes sesini.
Hayırdır ablacığım, ne oluyor ya?
Ha, sen öyle bana el kol hareketi yapamazsın sen.
Öyle vurmalı falan.
Aha, el kol, işte bak işte ananın böyle verdiği terbiye ha bu kadarcık işte. He. Bak vallahi elimin tersini yersin, saçından tuttuğum gibi seni camdan fırlatır atarım ha.
Aynen aynen. Kesin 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 yaşarım.
Seni camdan fırlatır atarım ha. Bir sus beni dinle çocuk.
Kesin yaşarım kesin.
Bir sus.
Konuş konuş.
Oğlum bak benim kanalım var tamam mı? Bak ben bir şeyler yapıyorum, yemek yapıyorum, tatlı yapıyorum. Her neyse sizi ilgilendirmez. Senin anan, lan çocuk beni dinle, seni çarparım ha.
Seni çarparım ha.
Konuş konuş hadi konuş.
Konuşuyorum zaten.
Tamam dinliyorum ben dinliyorum.
Ana çok saygısız bir çocuk. Senin anan benim kanalıma Bulgar köpeği yazmış. Bak çocuk seni vallahi bak bu kauçukla döverim. Bak horlama. Uyutmadı mı oğlum seni anan? Ha? Seni, seni uyutmadı da mı seni buraya geliyorsun burada uyuyorsun sen? Ha yatakhane mi burası? Dinlenme tesisi mi burası?
Değil mi?
Otel mi? Pansiyon mu?
Koltuk çok rahatmış, uykum geldi oturunca.
Ya koltuk işte ya yok ya yok anası var ya yok hiç öğretememiş, saygıyı öğretememiş. Ondan sonra terbiyeyi öğretememiş. Allah'ım Allah'ım. Dua et benim oğlum evde yok şu anda.
Ablacığım biraz sessiz ol be. Uyumaya çalışıyorum ya.
Dua et benim oğlum seni var ya tekme tokat vallahi camdan fırlatır atardı.
Hı hı.
Bir parçanı o camdan bir parçanı bu camdan atardı.
Hı hı.
Sen biliyor musun?
Tamam getir gel gelsin o da gelsin ya.
Ben senin anan değilim. Ben senin anan gibi çocuklarımın başını belaya sokmam. Tamam mı? He, kahvaltı yapmadıysan bir de kahvaltı vereyim la sana, ne dersin?
İyi olur aslında biliyor musun?
He, tatlım var çocuğum, yiyecek mi?
Yerim.
Ha, ye çocuğum ye.
Yerim. İyi bir servis.
Biz de, biz de insanlık ölmedi ölmedi. Biz de insanlık ölmedi. Biz yediyoruz yediyoruz. Biz dayak da atarız, biz yemek de yediyoruz. Ama yemeğim yok, tatlım var, vereyim mi?
Ver ver getir bir şey bir şeyler ver ya.
Eh tamam. Tamam tatlı vereyim sana. Allah'ım çocuk uyumaya gelmiş. Neyse. Anası etti hakareti, oğlu etmedi ya. Al. Al tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Al. Al belki anneannemin evinde yemiyorsundur. Al. Al anan hakaret ettiği evde ye al. Belki anneanne evinde yemiyorsundur bunları. Anneanne evinde belki görmemişsindir. Heh. Al peçete de vereyim. Heh.
Hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Olmamış mı? Doğrudur. Anan daha güzel yapıyordur oğlum. Anan daha güzel yapıyordur.
Hiç beğenmedim.
Anam. Kavucuğum. Spatulam şurada kaldı. Anam. Heh. Ye çocuğum ye. Ye de. Anan da söyle. Ana de. Köpek dediğin kadının evinde de tatlı yedim de. Beni de nasıl bir eve yolladın sen de. Utanmıyor musun da millete de beddua şey hakaret etmeye de. Ha? Söyle tamam mı? Mıy mıy yeme la, anan sana yemek yemeyi öğretmedim. Azıcık düzgün ye la. Ha? Şöyle ye. Yemek yemeyi de bilmiyor ya.
Allah Allah. Tamam şimdi tatlımızı yedik. Tatlı konuşalım.
Ha, tatlı yedik, tatlı konuşalım.
Tatlı konuşalım.
Anan niye gelmedi uşağım senin?
Ne bileyim ben şimdi.
Şimdi niye seni yolladı? Ha? Bana gözdağı mı veriyor?
Yani öyle tek göz varmış gibi bir halim yok.
Ha? Senin, senin anana sana değil, ben senin yedi ceddinin vallahi karşıma çıksanız var ya. Benim bu silahım var ya, Amerika'nın silahından beter ben sana söyleyeyim ha.
Ablacığım ben buraya seninle tartışmaya gelmedim. Önce bir tehditkar konuşmayı bırak bak. Tartışıyoruz tatlı tatlı konuşalım.
Ha, sen dedin iki ayaklı köpeğin oğluyum kapımı yumrukladı.
İnsan gibi konuşsana.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Yapmadın. Ha, uzaylılar yaptı. Ana, tatlıyı görünce nasıl da çocuk tatlandı görüyor musun sen? Ha, söyle uşağım. Ha, söyle uşağım.
Farklı yiyorsun.
Tamam neyse sen şimdi tatlıyı bırak uşağım. Ha, sonra yersin, anlat sen. Ha, anlat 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 uşağım. Anlat, derdin ne? Derdiniz ne? Ana oğul sizin derdiniz ne?
Asıl senin derdin ne abla? Niye böyle konuşuyorsun?
Ha tamam ben sana söyleyeyim uşağım. Ben vloglar çekiyorum. Senin anan olacak karı, tamam mı? Sabaha karşı gelmiş benim kanalıma Bulgar köpeği yazmış. Tamam mı? Aha telefonum nerede? Aha bak yorum da burada. Aha. Ne yazıyor burada?
Beni o yazmamış, o yazmamış, o başkası yazmış.
Ha, bana anan savunma. Bana anan savunma. Ben de o zaman sinirlendim. Ben mert kadınım, dürüst kadınım. Ben de açtım videoyu. Onun bunun altına yatan iki ayaklı köpek dedim. Ha, senin anan. A, oğlum sen iyi vuramazsın. Ben daha iyi vururum bak şimdi sana. Benimle dalga geçer gibi hareketler yapma.
Dalga geçmiyorum ablacığım.
Ha, ha, senin
Onun yaptığı ayıba aynı tepki veriyorum. Senin yaptığın ayıba aynı tepkiyi veriyorum ya.
ha, senin anana yakışır mı? Senin anan neden yazıyor bunu bana? Ben evli barklı çoluk çocuk sahibi bir insanım. Ben namusumla, şerefimle ben videolar yapıyorum. Çocuklarıma analık yapıyorum. Senin bu ananın yazdığı normal mi? La senin anan geceleri evde mi la? Ha evde.
Evde, evde.
Senin baban senin ananı dövüyor mu la?
Yo, dövmüyor.
Dövüyor dövüyor. Ben tahmin ediyorum, doğru söyle. Harbi doğru söyle. Dövüyor mu?
Belki dövüyordur.
Belki de. Daha bak tahminlerim derim. Kesin baban ananı yataktan attı. Anan da o sinirle geldi benim kanala yazdı. Oğlum ananıza sahip çıkın ha. Bak.
Anam zaten böyle birazcık bunaktır. Bize de sarıyor ara sıra tabii, biliyor musun?
Ha buna sarıyor değil mi? Bak, bak tahminlerimde hiç yanılmadım. Hiç yanılmadım. Anam.
Peki bir şey soracağım.
Ha, sor bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım söyle.
Gerçekten Bulgar göçmeni misin peki?
Hayır Bulgar değilim. Bulgar göçmeni de olabilirim çocuğum. Bulgar da olurum.
Yunanlık var mı?
Yunan da olabilirim, Rus da olabilirim, Amerikalı da olabilirim, İstanbul'da olabilirim.
Yok.
Ama doğma büyüme İstanbulluyum. Has Karadeniz kadınıyım. Ama doğma büyüme İstanbulluyum. Anam beni İstanbul'da doğurmuş. İstanbul'da doğmuş, İstanbul'da büyütmüş. Memleketim Karadeniz. Bulgar da olurum, Rus da olurum, ne olursam olurum. Ananı ne ilgili? Yani niye Bulgarlara harake, hakaret ediyor? Ne demek Bulgar köpeği? Senin anan yani hiç, yani senin ananın sıkıntıları mı var kafasında? Psikolojik manyak mı? Ruh hastası mı? La oğlum ama yani güzel yedirmiş içirmiş anan sana maşallah maşallah.
Biraz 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 biraz.
Maşallah. Ya da sen kendin pişirdin kendin mi yedin?
İlk oğluyum ondandır. İlk oğluyum ondandır.
İlk oğlu musun son oğlu musun?
Oraları çok karıştırmayalım şimdi.
İyi tamam. Neyse bak o anan olacak şahısa söyle. Bak seni kapıma yollamasın. Bak bu sefer seni tatlıyla karşıladım.
Ee,
Bak tatlı yiyerek yolladım. Bir dahakine var ya. Aha bu sopa değil. Bu ne ki bu? Bu böyle, bu böyle vururum geçer. Seni parçalarım. Senin var ya parçalarını yollarım anana bak. Böyle bu kapıdan, bu camdan, bu camdan, bu kapıdan, o camdan, o camdan çıkar gidersin bak. Bak benim dört tane aslanlar gibi oğlum var. Bak çocuklarıma duyurtturmadım bunları. Bak çocuklarıma duyarsa, bak senin var ya ananı çıktığı yere söyle anana, terbiyemi bozmak istemiyorum. Tamam mı? Yollamış karşıma mülayim, tertemiz suratlı, cici mi cici, bici mi bici, azıcık sakallı mı sakallı. Anno, anam çok tatlı bir çocuk yollamış.
bir dahakine baklava istiyorum ama.
Anam. Ha bir dakika, ha, oldu bir de özel sipariş. Bayramda geleydin de elimi öpeydin de baklava yiyeydin. Bayramda vardı. İnsan bir söyler abla, annenin aranızdaki musibet nedir?
E, sordum söyledin.
Ondan sonra geçmiş bayramın mübarek olsun da insan şöyle bir elimi öper. Ama nerede? Anası yetiştirememiş ki, doğurmuş anca. Evlat yetiştirememiş ki.
Yok ya ben öyle şeylere pek yakın değilim biliyor musun? Uzağım ben.
Uşağım, benim şimdi çocuğum gelecek, hastanede kontrole gitti.
Selam söyle.
Bak, aleykümselam, Allah'ın selamı, selamın başımın gözümün üstünde. Bak ben seni sevdim, sen kafana da vursam sakin çocuksun, omzuna da vursam sakin çocuksun. Ben seni anladım ki ayağımın altında da çiğnesem sen karşılık verecek bir çocuk değilsin. Keşke seni ben doğuraydım la. Keşke sen benim çocuğum olsaydın. Ne kadar terbiyeliymişsin. Anam öyle kadının böyle sakin çocuğu. Neyse tamam mı, sen şimdi çık git çocuğum, tamam mı? Seni kovmuş gibi olmayayım.
Rahat da burası aslında.
Rahatlı da sen şimdi ne yap biliyor musun? Git. Sen ne zaman darlanırsan, sen ne zaman bunalırsan burada bir tane Gülşen ablam var. Unutma. Ama abla de, ama teyze de, ama manevi anne de. Yani ben seni gerçekten çok sevdim. Dedim ya böyle sakalın da yolsam hiç karşılık vermiyorsun. Helal olsun sana yavrum evladım. Azıcık canı acıttıysam da kusura bakma uşağım. Azıcık elim serttir benim uşağım. Hiç kusura bakma. Anam sakallarını mı dağıttım ben senin? Anam ben sana sakal tarağı alayım da sakallarını tarayayım uşağım.
Olur, olur, <laughs> onu da al.
Ha, sakal tarağı alayım ben sana.
Al, al, al,
Sakallarını tararım ben seni. Şimdi benim saç tarağım vardı, onlar geniş dişli. Ben sana ince şey sık dişli bir tarak alayım, tamam mı?
al, al.
Ha, sakallarını tararım, saçını tararım.
Ondan sonra cımını istiyorsan benim arka tarafta bahçem var. Hortumu açarım. Seni araba fırçasıyla fırçalar yıkarım. Ula uşağım, ben çok iyi, ben çok mert bir kadınım.
O kadar değil, o kadar.
Vallahi bak ne istiyorsan çocuğum. Darlandın mı, sıkıldın mı, anan mı kızdın, baban mı kızdın? Gelebilirsin bana ama ananı savunmak için gelme. Bak ananı da sakın getirme. Vallahi onun saçını başını yolarım.
Savunulacak bir yanım yok zaten.
Onu var ya, aa burada bir sürü köpekler var, sokak hayvanları. Aa onların önüne atarım. İnsan ama onlar da ha, köpekler de gururlu. Anam yemezler. Köpeklere saygısızlık olur. Ama darılma, gücenme, senin anan iki ayaklı köpek oğlu. Ha, tamam mı? Ha, tamam mı? Duydun mu? Ha.
O kadar şey söyledin. O kadar güzel güzel dinledim.
Ha. Ha.
Sabahtan beri anneme ağzına et ağzından çıkmayan kelime kalmadı.
Ha. Ha.
Ayıp değil mi? Kaç yaşında kadınsın?
Senin anan yazdığı ayıp değil mi? Senin anan yazdığı ayıp değil mi?
Ya hem deli muamelesi yapıyorsun hem de karşılık veriyorsun.
Akıllı olsaydı onu yazar mıydı la bana? Okuttum sana, gösterdim sana.
Ben ne güzel şimdi gitmeden önce senin elini öpecektim. Senden özür dileyecektim.
Ananın adına deme. Ay tamam yavrum, ben de anan için sana evladısın. Seni dokuz ay karnında taşımış anan böyle. Seni dünyaya getirmiş. İyi de olsa, ana da olsa, taş da olsa, ne olursa olsun seni doğurmuş, büyütmüş. Anan adına senden de ben kusuruma bakma çocuğum. Attığı yorum zoruma gittiği için azıcık sana ben yüklendim. Ee, ama senden bir ricam var.
Hakkın. Hak.
Anana söyle, bak ana de git beni de gönderdiğin evde de. Beni de dayakla değil de beni tatlıyla de karşıladı de.
Dayakla değil mi? Sabahtan beri vurmadığım yerim kaldı.
Yok çocuğum, hani dayak atmıyorum anlamında.
Vurmadığım yer.
Bak ben seni böyle dövmüyorum anlamında söylüyorum. Ben seni böyle dövüyor mu çocuğum? Ben seni böyle dövüyor mu oğlum? Dövmüyorum ki. Dövüyor mu?
Yok hiç.
Yani ben bak sakalını tarayacağım diyorum senin daha. Bir dahakine gel sana sakal tarağı alayım da sakallarını tarayayım.
Yok, baklava yap bana bir dahakine.
Ay yaparım çocuğum, ne demek. Sen şimdi kalk git, benim oğlum gelecek. Eğer oğlum da gelirse, oğlumla şuralarda karşılaşırsan. De ki e, burada de kanal çeken bir abla varmış de, çok güzel tatlılar yapıyormuş de. Onun tatlısını yemeye geldim abi de. Çünkü senden büyük abi de saygısızlık yapma. Anana da çok selam söyle. Yolladığın evde de dayak değil de tatlı yedim de. Çok iyi bir insanmış ana, utanmadın mı sana yorum yazmaya? Ben senin adına utandım de. Sen utanmadın mı de. Bir daha milletin de öyle de hakaretler etmedi.
Seni de şikayet etse, Bulgarlara hakaret ediyor de, senin yorumunu şikayet etse de sen de zararlı çıkarsın de. Resmen Bulgarlara çünkü hakaret ediyor. Kim olursa olsun, Bulgar da olsa, Suriye'de olsa, biz de olsak, Akdeniz, Karadeniz hiç fark etmez. O şekilde hakaret etme hakkı yok. Ben şimdi o yorumu gidip savcılığa bildirsem, böyle bir izleyicim hakaretli yorumlar yazıyor, köpek diyor desem, anan ne yapar? He? Nasıl ceza alır sen biliyor musun? Bak benim damarıma basmasın o ana. Bak senin hatırına şikayet etmiyorum şimdi. Senin hatırına, senin o güzel nur yüzlü hatırına şikayet etmiyorum. Azıcık hani döver gibi yaptıysam da kusuruma bakma, dövmedim. Hani dövmemek için vurdum oğlum dedim. İstesem böyle sana vururdum. Bak sana vurmuyorum. Bak seni tatlıyla karşıladım dedim. Anan da öyle söyle. Ne kadar da seni doğurmuş etmiş, tamam. Azıcık ağzımı bozdum, kusuruma bakma. Sinirlerim bozuldu. Sen şimdi kalk çocuğum hadi. Sen şimdi çok yayıldın. Sen gider anan evinde yat. Tamam mı? Hadi benim de elimi öp bari de öyle git bari. Ben seni ben seni çok sevdim.
Onu da yapayım ben.
Hadi yine insanlık bende kalsın. Tamam mı? Ana selam söyle çocuğum.
Söylerim.
Hadi yine beklerim. İstiyorsan telefon numara ama ananda var numara. Anandan numaramı al, beni ara. Ben sana söz baklava yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi sana şimdi güle güle. Haydi yolun açık olsun. Acıdım çocuğa, üzüldüm çocuğa. Çocuğa üzüldüm. Anam bu da yayıldı buraya. Öküz gibi yayıldı buraya. Anam. İyi kokmuyor. Neyse zaten çocuktan da koku almadıydım. Kokmuyor kokmuyor. Aney. Tatlıydı. Ay çok güler yüzlü, çok sakin bak. Anası öyle bir doldurmuş, öyle bir sert sesle geldi ki. Çocuk gördü haklıyı haksızı ya. Tüh, anası baklava yedirmiyormuş çocuğa. Onu en kısa zamanda bir baklava yapayım da. Bir baklava yedireyim çocuğa ya. Anam örgümü de söker diye şey yaptım. Hani çocuğu da dövmedim ama yani sakin çocuk. Yok yok vurmadım vurmadım. Vurmadım. Neyse benim şimdi çocuğum gelecek hastaneden. Ondan sonra camına ben şimdi kalkayım bir çorba yapayım. Gelsin şimdi çorba içiririm ona yavrum. İyi iyi doktor üç hafta sonra çağırmış kontrole. Sadece bir ağrı kesici vermiş oğluma. Sağlık durumu da çok iyiye gidiyormuş. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Ondan sonra verilmiş sadakam varmış. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ım evladımı bana bağışladı ya Rabbim, şükürler olsun. İyi. Geçen hafta taburcu olduğunda her hafta e, geleceksin salı günü diyordu. Şimdi doktor bugün çocuğumun sağlık durumunu iyi görmüş. Üç hafta sonra geleceksin demiş. Çok sevindim. İlaçlardan da bir tek ağrı kesici vermiş. Başka hiçbir şey vermemiş. Ufak ufak da ayağının üstüne basabilirsin demiş. İyi, buna da sevindim, şükürler olsun Allah'ıma. Çünkü oğluma, kardeşi, babası, ben, anası nasıl baktık ya? Anam bizden de güzel hasta bakıcı olur. Anam işte aile birliği budur ya. Aile birliği budur ya. Anam, ana var, anacık var, baba var, babacık var ya. Ama biz ana oldukça başkaları anacık olmuş ya. Tutmuş başkasının lafıyla, başkasının gazıyla gelmiş. Etmeyeceğim. O nur yüzlü çocuğun hatırına, o güler yüzlü, o sakin çocuğun hatırına o kadını şikayet etmeyeceğim. Ama bir daha öyle yorumlar yazsın, onu şikayet edeceğim. O çocuk da en kısa zamanda gelsin, ona da bir baklava yapayım, baklava yesin. Çocuğu çok sevdim, çok vallahi çok cana yakın çocuk. Aney, canım sıkıldı. Aa, şu bir dilimi de çocuğa yedirmedim ya. Aa, o an sinirlendim de yedirmedim ya. Keşke yedireydim ya. Çok canım sıkıldı. Tüh. Çocuğun elinden tabağı aldım ya. Ah iki ayaklı köpek. Hep senin yüzünden oldu bunlar. Şunları bırakayım hele. Aney. Çağırsam mı ki? Gitti mi ki acaba ya? Vallahi gitti mi ki acaba çocuk ya? Tüh. Canım sıkıldı. Gitti herhalde çocuk. Aney bir de şu camdan bakayım. Gitti mi ki çocuk ya? Anam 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 çatalımı düşürdüm. Neyse. Başka çatal veririm. Yeter ki çocuğu göreyim. Anam gitti mi ki çocuk ya? Dur bir bakayım. Anne. Çocuk. Çocuk. Anam çocuğun ismini de bilmiyorum. Çocuk çocuk diye seslendim ama. Anam bu niye kapanmıyor ha? Çocuk. Gitmiş çocuk. Tüh gitmiş. Ne güzel. Tüh canım sıkıldı. Çocuğun önünden tatlı tabağını aldım da. Çok da sakin bir çocuktu. Yemin olsun çok da sakin bir çocuktu. Neyse artık ben ona bir tabak değil, bir tepsi baklava yediririm ona ben. Bir de bir börek yaparım yanına. Oh, bir de bir ayran isterse ayran, çay isterse de çay yaparım. Ben ona yediririm ya. Ben onu sevdim sevdim. Ana milletin ne sakin çocuğu ama anası çok cazgır. Ah iki ayaklı köpek. Ah iki ayaklı köpek korkusuna bana çocuğunu yollamış iki ayaklı köpek. Evime baskın yaptırdı. Terbiyesiz. Terbiyesiz bana gözdağı verecekler bu ya. Ula ben Feriştahınız gelse ne olacak la? Hayret bir şey ya. Çocuğun da başını belaya sokacak. Ha ben bu senin çocuğunu burada dövüp sokağa atsaydım iyi mi olurdu? Dua et yine insanlık, ben de çocuğuna üç dilim koydum ama iki dilim tatlı yedim yolladım. Başkası olsa bir kamyon dayakla kafasını gözünü kırar, ağzını burnunu kanatır. Atardı sokağa. Çocuk belki ağzımı burnumu kırmaya geldi, kan dökmeye geldi belki de. Hayret bir şey ya. Neyse ben çocuğuma gideyim de çorba yapayım. Çorba içsin yavrum benim. Kıyamam ben ona.